Merhaba arkadaşlar. Bugün Togg'dan YouTube'a nasıl girilir onlarla ilgili bir video çekeceğim. Birkaç yöntem var. Onları tek tek deneyeceğiz. Öncelikle klasik olarak E-Devlet uygulamasından deneyelim. Bu klasik yöntem ama şu anda ben de kapatmışlar. Belki sizde açıktır. Yani yardıma tıklıyoruz. Burada zaten Facebook, Instagram, YouTube ve Twitter var. YouTube'a tıklayınca bu işlem Togg akıllı cihaz tarafından desteklenmemektedir diyor. Bu ilk yöntemimiz. Bu bende çalışmıyor ama belki başkalarında çalışıyordur diye gösterdim. İkinci yöntemimiz Migros uygulaması üzerinden yine üst ekrana atadım. Migros açılıyor şu anda. Burada profile tıkladım. Üye ve giriş yap dedik. Üye ol dedik. Burada kişisel verilerin korunması hakkında aydınlatma metnine tıklıyoruz. Burada herhangi bir Migros veya Makrocenter nokta com nokta tr'ye tıklayabiliriz. Burada artık browser açıldı. Gördüğünüz gibi açıldı. Buraya artık w w w nokta youtube yazabiliriz. Bu ilk yöntemimiz arkadaşlar. Böyle YouTube'a girdi. Şimdi bunu yan ekrana alıyorum. Başka uygulamaları deneyeceğim şimdi. T R T Dinle'yi hemen üst tarafa atalım. Burada profile giriyoruz. Yardıma tıkladık. Hemen burada yine YouTube YouTube'a tıklayınca YouTube açılıyor. Biraz uzun sürebiliyor. Evet, yine YouTube açıldı. Yani böyle iki tane yöntem ben gördüm. Aklınıza gelen daha başka yöntemler olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim.